Sevgili öğrenciler merhaba. Şimdi ikinci sınıfta toplama işlemi nasıl yapılır, mantığı nedir? Bunun üstünde çalışacağız. Tabii ki velilerimiz de bu yöntemi kullanarak ikinci sınıflara toplama işlemi yaptırırlarsa, bol bol toplama işlemi yaptırırlarsa çocuklar bunun mantığını daha iyi kavrar. Şimdi öncelikle biz iki basamaklı doğal sayılar üzerinde çalıştık. İki basamaklı sayılar nasıl okunur onu öğrendik. Dedik ki biz e, sayıları oluşturmak için rakamları kullanırız. dokuz tane rakamımız var. Şey on tane rakamımız var. sıfırdan dokuza kadar sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bunlar neydi? Matematiğin alfabesiydi. Doğal sayıları yazmak için kullandığımız sembollerdi bunlar. Peki biz doğal sayıları nereye yazarız? Tabii ki doğal sayıları oluşturmak için rakamları basamaklara yazarız. İki tane basamağımız var. Sağdaki basamağımız birler basamağıdır. Soldaki basamağımız ise onlar basamağıdır. Sağdaki basamak birliklerden, soldaki basamakta onluklardan oluşur. Onlukları onar onar sayarız. Bunları bir kumbara gibi düşünebilirsiniz. Şimdi buraya mesela beş yazalım, şuraya da üç yazalım. Bu sayımız üç onluktan ve beş birlikten oluşur. Bu yüzden ben bu sayıyı otuz beş şeklinde okurum. Bunun mantığı nedir? Burada beş tane bir liramız var. Bunları kumbara gibi düşündüğünüzde biz bir lira harçlık aldığımızda her bir lirayı birler basamağına, yani birler kumbarasına atıyoruz. Burada beş tane birliğimiz oluşuyor. beş tane birlikte beş ettiği için bunu birler basamağına yazıyoruz. Onlar basamağında ise onluklar bulunur. Yani on liralar. Düşünün, aileniz size on lira harçlık verdiğinde bunu soldaki kumbaraya atıyoruz ve bunları onar onar sayıyoruz. Ve sayıları okurken onlar basamağındaki rakamı onar onar sayarız. üç onluk otuz eder, beş birlik beş eder, sayımız otuz beştir dedik. Biz bunları onluk birliklerine ayırmayı öğrendik. Nasıl? üç onluk artı beş birlik. Yani bu sayımız üç onluk beş birlikten oluşuyor. üç onluk otuz eder, beş birlikte beş eder. Bunları topladığımda otuz beş sayısını tekrar elde etmiş oluyorum. Bunlar onluk ve birliklerdi. Böyle bir hatırlatma yapalım dedik. Şimdi toplama işlemini yaparken eldesiz toplama işlemini önce iki, iki basamaklı sayılarla eldesiz toplama işlemini öğreneceğiz ikinci sınıfta. Örnek veriyorum, otuz iki doğal sayısıyla yirmi dört doğal sayısını toplayalım. Şimdi burada toplama işlemi nasıl gerçekleşiyor? Öncelikle ilk yapacağımız işlem şudur. Sayıları onluk ve birliklerine ayırıyoruz. Üstteki sayımız otuz iki şeklinde okunuyor.
otuz iki sayısı üç onluk artı iki birlikten oluşuyor. üç onluk artı iki birlikten oluşuyor. yirmi dört doğal sayısı ise iki onluk artı dört birlikten oluşuyor ve bunları topluyorum. Şimdi bu ne demek? Bunu, bunu daha detaylı, daha görsel olarak anlatalım. Şimdi bir iki tane kumbaramız var dedik. Buradaki kumbaramız birliklerden oluşur ve birler basamağıdır. Bu soldaki kumbaramız onlar basamağıdır. Onluklardan oluşur. Düşünün, aileniz size harçlık verdi. İlk etapta üç onluk ve iki birlik verdi. Yani üç tane on lira verdi. on liraları onlar basamağına attım. bir liraları da birler basamağına attım. üç tane onluğum, iki tane de birliğim oluştu. Daha sonra tekrar işte annemiz bize bu sefer iki onluk, dört birlik verdi. Ben onlukları mecburen onlar basamağına, birlikleri birler basamağına atacağım. Ee, iki, iki tane onluk, on, on, e, dört tane de birlik, bir, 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 bir. Ve ne oldu? Ben, benim burada e, kumbaranın içerisindeki param arttı. Neden? Çünkü toplama işlemi bir artma işlemidir, ekleme işlemidir. Ben burada bir artma, bir ekleme işlemi yaptım. Param arttı ve dikkat ederseniz ben birlikleri aynı yere, onlukları da aynı yere koydum. Bu yüzden biz toplama işlemi yaparken mutlaka birlikler alt alta şöyle kutu şeklinde çizeyim. Birlikler alt alta ve onluklar alt alta yazılacak. İlk etapta yap- yapacağımız çalışma onluk ve birliklerini ayırarak toplamadır. Biz bunları alt alta yaptıktan sonra şurada kumbaramıza bakalım. Önce iki liram vardı. Sonra üzerine dört liram. dört lira ekledim. Bu ne demek? iki lira kafamın içini bir kumbara olarak düşünelim. Kafamda iki lira var kumbarada. Üstüne dört lira ekleyeceğim. iki liradan itibaren saymaya başlayacağım. iki, bir lira daha eklersem üç, dört, beş, altı. Yani burada altı lira oldu. Bu altı birliktir. Şuraya yazıyorum birler basamağına. Neden? Çünkü birlikler birler basamağına yazılır. altı tane birliğim oldu. Şimdi şuraya gelelim. üç onluğum vardı. Üstüne iki onluk ekledim. İşte şurada üç onluğum vardı. iki onluk daha ekledim. Kumbaram burası. Kumbarada üç onluğum var. Üstüne iki onluk ekleyeceğim. üçten itibaren sayacağım. üç. bir lira daha atalım. bir onluk atalım. dört onluk. bir onluk daha kumbaramızın içine atarsak beş onluğumuz olur. beş onluğumuz tabii ki elli eder. Onar onar sayacağız. Onlukları onar onar sayacağız. üç onluk, iki onluk daha beş onluk eder ve ben beş onluğu elli diye okurum. Çünkü onar onar sayarken beş onluk elli eder. Sayımız beş onluk elli.
altı birlikte altı olduğu için elli altı diye okunur. Peki biz bunu toplama işleminde nasıl yapacağız? Öncelikle birlikler toplanacak. İşte kumbaramız burada. Sonra onluk, onlukları toplayacağız. Diyeceksiniz ki buradaki üç ile ikinin sıfırı nerede? Buradaki üç ile ikinin sıfırı arkasında gizlenmiş. Yani üç onluk otuz, iki onluk da yirmi eder. Biz onları göremiyoruz şu anda. Biz üç ve iki olarak toplayacağız. Ama bunların onluk olduğunu unutmayacağız. Şimdi tekrar topluyorum. iki aklımda, aklımda kumbaramda iki var. Elimde dört ve şimdi kumbarayı birer birer atıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. altı birliğim oluştu. Şurada üç onluğum var. Üstüne iki onluk ekleyeceğim. üç burada kumbarada. Üstüne iki ekleyeceğim. üç, bir onluk atarsak dört, bir onluk daha atarsak beş onluğum olur. Ve sayımız elli altı diye okunur. Çünkü buradaki ellinin sıfırı arkasında. Buradaki şeyin beşin sıfırı arkasında ve bu beş onluk elli eder aslında. Sayımızın okunuşu da elli altıdır. İki basamaklı sayılar böyle okunur. İkinci sınıf konumuz budur genel olarak. Şimdi birlikte birkaç tane örnek verelim. Yine onluk birliklerine ayırarak toplama işlemi nasıl yapılır onun üstünde çalışalım. Şöyle öncelikle şunu sileyim. Şöyle. Evet. Şimdi iki tane doğal sayı yazalım aklımızdan. Mesela otuz beş doğal sayısına kırk bir sayısını ekleyelim. İlk yapacağımız şey neydi? Sayıları onluk birliklerine ayırmak. otuz beş sayısı üç onluktan, onluklar ne taraftaydı? Şu taraf. Onluklar üç onluk artı beş birlikten oluşur. üç onluk artı beş birlik. Alttaki sayıya gelelim. dört onluk artı bir birlik. Burada yazı düzenine dikkat ediyoruz sevgili öğrenciler. İkinci sınıf olduğunuz için tabii ki defteri düzenli kullanamıyoruz. Matematik defterimiz karelerden oluşuyor. Biz satır satır yazıyoruz ve dümdüz alttaki çizgiye dikkat ederek yamuk yazmamaya özen gösteriyoruz. Her rakamı bir kutunun içine koyarsak iyi olur ve bir satır dolu, bir satır boş olacak şekilde yazarsak defter düzenini de öğrenmiş oluruz. Buna mutlaka dikkat edelim. Bu ayrı bir çalışma tabii ki. Konumuza dönelim. Dedik ki biz sayıları önce onluk ve birliklerine ayırdık. Şimdi öncelikle toplama işlemine birler basamağından başlıyoruz. Toplama işlemine birler basamağından başlıyoruz. Burada beş birlik, bir birlik var. beş birliğe bir birlik eklediğimizde altı birlik oluyor.
Şurada da üç onluk ve dört onluğumuz var. üç onluğa dört onluk eklediğimizde üç aklımda, dört elimde, üç. Kumbaraya birer birer atıyorum. dört, beş, altı, yedi. yedi ve altı rakamlarından oluşan iki basamaklı bir sayı var. Buraya sıfır eklediğimde yetmiş altı diye okunuyor. yedi onluk yetmiş eder. Hemen onluk birliklerine ayırıyorum. yedi onluk artı altı birlik şeklinde bunu da onluk birliklerine ayırıyorum. Şimdi bunun mantığını böyle görsel olarak anlatalım size son olarak. Bir kumbaramız var dedik. Kumbaramızı ikiye ayırıyoruz. Sağdakine birler basamağı diyoruz. Soldakine onlar basamağı diyoruz. Birler basamağına birlikleri, onlar basamağına da onlukları koyuyoruz. Öncelikle düşünün. Babanız size üç onluk beş birlik veriyor. Onlukları onlar basamağına atıyorum. Birlikleri de birler basamağına atıyorum. üç onluk ve beş birliğim var. Şimdi üzerine annemiz dört onluk bir birlik harçlık veriyor. Bayram harçlığı. dört onluk ekliyorum buraya. Onlar basamağına, birler basamağına da bir tane birlik ekliyorum. Şimdi birler basamağına baktığımda beş tane birliğim vardı. Yani kumbara, kumbaranın içinde beş birliğim var. Üstüne bir birlik daha eklediğimde altı birlik elde ediyorum. Onlar basamağına baktığımda üç tane on liram, yani üç onluğum vardı. Kumbara burası, üstüne dört onluk daha, daha ekleyeceğim. üç, ekleyelim dört, beş, altı, yedi. yedi onluğum oluştu. yedi onluğum arkasında böyle sıfır var dedik. yetmiş eder. yetmiş altı şeklinde okunur doğal sayımız. Buraya da bakalım, aynı sonucu bulduk. İşte toplama işleminin mantığı budur. Bu eldesiz toplama işlemidir. Eldeli toplama işlemiyle de ilgili tabii buna benzer bir çalışma yapacağız. Bunlarla ilgili çalışmaları evde, deftere, ailenizle birlikte yaparsanız konunun mantığını daha da iyi anlamış olursunuz. Unutmayın, toplama işlemi bir artma, ekleme, arttırma işlemidir, biriktirme işlemidir. Problemlerde de eğer artma oluyorsa, ekleme oluyorsa orada toplama işlemi var demektir. Bu anlama geliyor. Tabii bununla ilgili problemlerle ilgili videolarımız da olacak. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.